Sevgili YouTube izleyicilerim, bugün sizlere çocuklarda yürüteç, bebeklerde yürüteç kullanalım mı, kullanmayalım mı bunu anlatmaya çalışacağım. Çünkü bu konuda çok sorular geliyor bana. Şimdi ailelere şöyle bir yokladığım zaman, sorduğum zaman yürüteç çocuğumun gelişimini sağlasın, erken yürüsün, adaleleri kuvvetli olsun, bana da bir yardımcı olsun. Yani anne yürütece bıraktığı zaman kendine biraz zaman ayırabilsin gibi bu gibi duygularla yürüteçler kullanılıyor. Ama bunlar gerçek mi? Şöyle bir masaya yatıralım. Yürüteç kullanan çocuklarda erken yürür diye bir kural yok. Hatta yürümeyi geciktirebilir. Adaleyi geliştirebilir mi? Olabilir. Yani nihayet çocuk bebek hareket edecektir. Ama asıl adale gelişimi bebeğin kendi özgür yürümesiyle başlayacaktır. Ayrıca bebeğin yürümesini ne erkenden başlasın diye bir soru soracak olursanız aksini ben söylerim. Çünkü yürüme beyinle ilgilidir. Kas ve adaleleri koordine ederekten yürüme meydana gelir. Ancak yürütecin bazı tehlikeleri de vardır. Bununla yürüyen çocuk bazen uyuyakalabilir. Bazen priz gibi yukarıdaki yerlere elini sokabilir. Bazı eşyalar bilir. Dolayısıyla bu konuda da zararlı olabilir. Ayrıca genelde yürüteçlerde bebekler öne doğru eğildikleri için sırt adalelerinde veya kemiklerinde de problem olabilir diye düşünüyorum. Her ne kadar zamanımızda yürüteçler emniyet tedbirlerine uygun olarak yapılmakta ise de öğrencilik yıllarımda bir doktor arkadaşımın bebeğinin yürüteçten düşerekten hayatını kaybettiğini hatırladığım için de şimdi üzgünüm. O zamanlar herhalde teknoloji bu kadar gelişmiş değildi. Ayrıca en önemli konu bence burada bebeğin veya çocuğun ten temastan uzakta kalmasıdır. Bebek ne kadar ten temas sağlarsa anneyle, kardeşleriyle veyahut da arkadaşlarıyla, yakınlarıyla o kadar sağlıklı büyür, güven duygusu gelişir ve her şey spontan olarak gelişir. Yürüme de spontan gelişir. Onun için ben hastalarıma genel olarak yürüteçlerin bu fayda veya zararlarını anlatmaya çalışıyorum ve nihai kararı verecek olan ailelerdir. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.